Merhaba, unutturmayan coğrafyada bugün Marmara'nın dağlarını unutmamaya var mısınız? Buyurun o zaman. Marmara'nın dağları. Hangi dağlar? Uludağ, Samanlı Dağları, Kaz Dağları, Yıldız Dağları ve Işık Dağları. Doğru mudur? Genelde bunları duyarsınız. Peki bu dağları nasıl unutmadan aklınızda tutacaksınız? İşte size yöntemi. Öncelikle arkadaşlar, tabii benim çizimim çok iyi değil ama siz çiziminiz daha iyi olabilir. Herkes iyi takip etsin lütfen. Öncelikle bir dağ çiziyoruz. Bu dağımızın adı Uludağ oluyor. Baş harfini yazıyorum sadece. Uludağ. Dağın üstünde saman var. Saman. Hangi dağlar? Samanlı Dağları. Samanın üstüne bir kaz yuva yapmış arkadaşlar. Bir kaz yuva yapmış. Kazı çizebilirsem. Evet. Bir kaz yuva yapmış. Bu bir kaz olsun. Son model kazlardan. Evet. Ne dağı? Kaz Dağı. Yıldızlı bir gece. Oldukça romantik bir ortam. Hangi dağlar? Yıldız Dağları ve yıldızlar ışık saçıyor. Ne dağları? Işık Dağları. Tekrar baştan alıyorum. En altta Uludağ, üstünde ne vardı? Saman, Samanlı Dağları. Saman üstünde bir kaz yuva yapmış. Kaz Dağları. Gökyüzünde yıldızlar, Yıldız Dağı, yıldızlar ışık saçıyor, Işık Dağları. İddia ediyorum bir hafta, belki bir ay, belki bir yıl boyunca bunu unutmayacaksınız. Neden? Çünkü bilgiyi resme dönüştürdük. İyi günler diliyorum. Tekrar birlikte olacağız.